Bu hikayeyi ben 1946 yılından bu tarafa dinliyorum.
Evet.
O zamandan beri kitler satılıya çıkarıldı. Hani? Alınmadı. Bu hikaye işi bilmeyenlerin olabilirmiş ihtimaline karşı yine bilmeyenlere bir tesir etmek, bir şeyler söylüyorum demek için söylediği şeylerdir. Şimdi köprüyü satacaklar, kime satacaklar? İşçi mi alacak? Memur mu alacak bunu? Emekli dul ve yetim mi alacak? Hayır. Üst düzeydeki geliri olan insanlar alacak. Halkımın malından niye gelirini niye onlara vereyim ben?
Evet.
Olmaz öyle şey.
Peki, teşekkür ederim efendim. Sayın Özal bir şey mi söyleyeceksiniz?
Efendim biz satarız.
Lütfen. Evet.
Hem de çok iyi satarız.
<laughs> Evet.
Alan da çıkar. Yurt dışındaki işçiler.
Satamazsınız beyefendi, satamazsınız.
Biz geliriz satarız efendim. Satarız. Gayet rahat satarız.
Lafla satarsınız.
Şimdi efendim anlıyorum efendim.
Gelirini satıyoruz yalnız. Onu söyleyeyim.
Bir dakika. Kaç yıllık gelirini satıyorsunuz? İlâ nihaye mi?
İlâ satarız.
O fiyata. Haydi efendim, güldürmeyin, güldürmeyin efendim.
Siz de alırsınız. Siz de alırsınız. Bankere yatıracağınızı orada alırsınız.
Teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim efendim.
Benim bankerde 10 param yok fakat bank
Tabii tabii. Tabii biliyorum olmadığını.
olmadığını biliyorsun ama bir beyanınızda bulunmuş 7 milyonum varmış.
Efendim devam edelim isterseniz. Çünkü vaktimiz azalıyor.
Hayır efendim, bir dakika şunu da söyleyeyim.